Artık benden saklanamayacaksın Akıncı. Kim olduğunu biliyorum. Öldüreceğim seni.
Korkma Gizem. İyi olacaksın, korkma.
Hicabi, bırakma beni.
Yanındayım. Hep yanında olacağım.
Allah'ım ben ne yaptım? Çabuk acele edin. Çabuk!
Tülin Hanım, o kadar heyecanlıyım, o kadar mutluyum ki anlatamam. Yarın Yıldırım nikahıyla evleniyoruz.
Evet Azmi Bey, ben de çok mutluyum, çok heyecanlıyım. Yerimde duramıyorum.
Sizin asıl yeriniz kalbim. En çok oraya yakışırsınız.
Ay.
Tabii. <clears throat> Tülin Hanım.
Çok tatlısınız.
Siz daha tatlısınız.
Vallahi babam Tülin Hanım'la yarın evleniyor. E bunlar evlenirse ben Melis Hanım'la nasıl evleneceğim? Bu caiz olur mu ki? Benim bunu hemen gidip Hicabi'ye sormam lazım. Sonra da gider Sokrat şerefsizini bulur, Melis Hanım'ı Baba Kadir denilen tehlikeden kurtarırım. Lan bu Sokrat değil mi? Ne iş var lan burada?
Gidelim.
Hehe, adamı gökte ararken yerde bulduk be. Lan yoksa bu Akıncı'yı yakalamak için yine Gizem'e tuzak mı kurdu?